Herkese günaydın. Bugün Kemerburgaz Ormanı'na pikniğe gidiyoruz. Birazcık orada vlog çekmeye çalışacağım. Biraz da yolda çekmeye çalışacağım. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir vlog olur. Arabamızda kimler var? Kocacığım var.
Merhaba.
<laughs> Özlem var. Gördüğünüz gibi Derin'in koltuğu boş. Çünkü Derin dün anneannesinde kaldı. İlk defa anneannede kaldı. Şimdi peş peşe gidiyoruz annemlerle falan. Bu arada da görüyorsunuz sivilcem yakıyor. Derin'i de şimdi görüyorum arabadan ama bilmiyorum ne yaptı orada, onu soracağım, öğreneceğim. Bir değişik hissettim kendimi açıkçası. İlk defa Emrah ve ben ikimizin de olmadığı bir yerde kaldı çünkü. Kalmak istedi, dayısı da yengesiyle beraber orada kalınca heves etti. Biz de kıramadık tabii ki, bıraktık. Bakalım ne anlatacak bize. Biraz daha yolu çekeyim o zaman. Sonra da piknikte yine tekrar görüşürüz. Burası da şuradan mı göstereyim? Hacı Salih Demir Turşusu. Bu ormana yakın bir yerde turşucular. Yanında da var ama babam hep buradan alıyor. O yüzden ormana pikniğe gitmeden muhakkak buradan turşu alınır. Şu anda içerideler kendisi. Hatta bir tane musluk var. Bildiğiniz musluk. O musluktan turşu suyu akıyor. Çok ilginç. Anneciğim bizimle mi geleceksin? Anneannelerle mi gideceksin? Diyemedim. Anneannelerle de mi? <laughs> Gene diyemedim.
Annemle gideceğim.
Neden bizim arabayla gelmiyorsun?
Şarkı açmayın.
Şarkı açmayın mı? İyi, açmayız.
Ben burada kalacağım.
Ay kurban olayım.
Neden? Bura çok mu eğlenceli?
Evet.
İyi peki, nasıl istersen. Bu da benim güzel annem.
Merhabalar.
<laughs> Benden öğrendi annem. Merhabalar. <laughs> Sen de demeyeceğim ablalara.
Tamam diz çökme.
Merhabalar.
Zafer bayramımız kutlu olsun de.
Evet.
Desene. De ki bayramımız kutlu olsun de.
Heh. Ha, evet. O kim anneciğim?
Hadi. Hadi.
Bu kim anneciğim?
Evet.
Bu kim bir tanem?
Etetek.
Aferin.
Atatürk bayramımız kutlu olsun de.
<laughs> Zafer bayramımız kutlu olsun de. Diyeceğim mi? Peki deme. Nasılsa aşılanarak büyüyeceksin sen.
O Allah'ın emri, anneannesi var gene.
Değil mi?
Yani.
<laughs>
Ana sucuğu neyle yapacağız? Onu tava almadık, gördün mü?
Tava almayı mı unuttunuz?
He.
Mangalın üstüne koyarsın.
He.
Tele koysan olmaz mı ki? Ocağın üstüne telle yap.
Kardeşim.
Ha, o da olur, doğru.
<laughs> Evet, bu düğün olan kardeşim. Hangi kız olan mı kardeşin, damat olan mı diyordunuz? Bu benim kardeşim. Bu da gelin.
Maalesef o benim ablam.
<laughs> Bu da gelinimiz işte.
Evet.
Doğal olarak o da artık kardeşim. Annemi gördü, gösterdim. Bunu zaten biliyorsunuz. <laughs> Bunu prenses, ne yaptın? Acıktın. Tamam. <laughs> Bu da benim babam.
Şaka mı?
Şaka değil. <laughs>
Acıktın mı sen benim kızım? Nerede bizim şey?
Evet. <laughs> Söğüş nasıl yapılıyor?
Onu göstereceğim de.
Onu göstereceğim.
Kahvaltı hazırlıyoruz şimdi.
Birine zarar gelir. Şimdi masaya falan gelse çay varken bize zarar gelecek.
Evet.
Yok yok, ancak kaynatmıyor.
Oo, yerinde.
<laughs> Niye sinirlendi? Şurada gördüğünüz gibi çok çekmeyeyim. Şöyle voleybol oynayanlar var ve sürekli yer değiştiriyoruz ama topları sürekli bizim masamıza ve tüp var. Ona gelebilir.
Masalara ne olmuş ya? Kirlenmiş mi bunlar?
Kalkan yapın ya. Ha.
Merhaba. Ne oldu, üzüldün mü?
Şimdi sallayacağım az.
Ne yaptılar?
Yardım edeyim mi sana?
Yok aşkım, ben yaparım.
Elimi bulaştırmayayım ben.
Ne yapacaksın kardeşim?
<laughs> Yardım et.
Yardım edecekti, vazgeçtim.
Yardım edecekmiş.
Gerek yok dedi.
Vallahi hiç bize etmezdi.
Gerek yok dedi.
Evlilik adamı değiştiriyor gördüğünüz gibi.
Hep böyle hamaratımdır.
<laughs>
Evet. Böyle yumurta kırıyor.
Tam evet.
Yumurta kıracak.
<laughs> Yağda pişirecekler. Adamın birinin de morali bozuldu. Ağzında ne var anneciğim?
Salatalık.
Salatalık.
Salatalık. Acıktım ay. Vereyim mi? Bak şimdi.
Tipe. <laughs> Salatalık ağzın kadar hepsini nasıl attın ağzına?
Anne çay demledin mi?
Yanımıza
Şimdi otururken çekiyorsun. Diyecekler bütün pikniğe oturmaya git.
bir yandan tut da. Ay götürmesen ben götürürüm, yok.
<laughs> Baba sen nereyi seyrediyorsun?
Ormanı.
<laughs> Tipe bak.
Bu nasıl bir cevapsa?
Ne diyor?
Tipin iyi.
Neyi seyrediyorsun baba? Ormana diyor.
Şoka gibi.
Gülme, titriyorsun. Titreyince bulanık olur.
<laughs> Ay baba ya. Derin de burada uyumak üzere.
Ya çocuk uyuyana kadar bence dikkatini dağıtmamak için şey yapma.
Emrah da burada sallıyor. Şöyle.
Emrah da ormana bakıyor.
Çapaları doğru yapıyorsun.
Ve babam doymak bilmiyor.
Babam doydu da tadına bakıyor şimdi.
<laughs> Bir de hiç bu tarafa da dönmüyor.
İyi. Üzümünü çek.
Sanki ketil şey fabrika sahibi nasıl olduğuna bakıyor.
Ünlü gurme Orhan Bülke.
Şuraya biz de yap.
Şimdi derdim.
Hiç yemek yemedim, kek yiyorum.
Yemek yemedim çekiyorum diye bir de. Çekildiğini biliyor ya.
Hepsi kayıt altındaydı işte.
Evet, Monopoly oynuyoruz şimdi.
Baksana şuna 140 lira koyuyor mu?
Mesela ben 10 attım, buraya geldim.
Babam bilmediği için.
4 katını vereceğim sana, 40.
Ona öğretiyorum.
Babam bilmediği için ona hem öğretiyoruz hem oynuyor.
Sıra sende.
Evet, sıra sende.
Ben de mi? 6. Alayım Sultanahmet.
<laughs>
Sıra bende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şans çek.
Derin gitsin orada yemek ister misin?
Bostancı.
Ben oynamadım, niye sen oynadın?
Aynur oynayacak arkada.
Neyse atlarız beni.
Burak var ya bir de acelecisin ki.
Buradan arkadaşısın zaraya.
7.
Şans.
2, 4, 5, 6, 7 şans.
İstiyorsan kart bak, bu senin kartında. İstiyorsan vereyim sana.
40 lira mı? Hayır verme, ne yapacağım onu?
Ne 40 lira ya?
Para değil, sana senin şansın da o kodes.
En yakın kuruluşuna git, eğer sahibi yoksa bankadan satın alabilirsin diyor.
Hayır yok öyle.
Tamam al abi.
Tamam babamın.
O da senin şansın. Elektrik idaresine geldin.
Babama iki
Sahibi varsa ne ödüyorsun?
10 katını diyor.
Tamam.
ana.
O zaman 7.
Benim gemi nerede gemi?
70 ödeyeceksin babama.
Eğer sahibi varsa zar at diyor. Önce bir zar at.
He, bak onu okuyacaksın tamamen. Onun hilesi orada. Bak boşu boşuna 70 vereceksin.
6. Bir daha mı oynuyorum?
Gerçi 10 lira 60 vereceksin.
60 verecek. Oynamıyorum.
60 vereceğim babama. Babam da olduğu için.
Baba onu vermesem ben sırf gelinliğim.
Nasıl bekliyor babama bak. <laughs>
Nereye paralarımı?
Gözlerinde dolarlar yandı şu anda.
5, 6, 7, 8.
Evet.
Buraya geliyorsun 200 lira alıyorsun kasadan.
Oraya gel, her gelmende, oradan geçmende 200 kasadan alıyorsun.
Buraya gelirsen 200 lira alıyorsun.
Ha, tamam anlaşılmıştır. Fazla fazla verirsin bana.
Sıra bende.
Zararı düzelteyim.
Tombala.
Al.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bostancı.
Bostancı. Ben de hiçbir yer alamadım.
Bostancı 220.
Biz şuradan iki adım gidene kadar adam tur bindirdi bizi.
220. Evet, sende sıra canım. Alayım kamerayı.
Bir çifte ben atsam.
3.
Oo.
Sirkeciyi alayım. Ben de mavileri alacağım.
120'den bedava, bedava çırpınıyor bu kız.
<laughs>
8.
6
İstersen ayıralım.
Sirkecinin kirası ne kadar?
8 lira.
5.
Ben nerede hiç oynamadım ben gelmedi bana.
Al. Burak sıra sende.
Sıra ben değilmiş ama sana nasıl geldin sen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mücahit. Banka hesabında yanlışlık 200 al.
Oyna be baba.
7.
5, 6, 7.
Hep mi sana
Maçka.
Maçka.
geliyor bu zarlar ya?
Alıyor musun maçkayı?
Başka nerede?
Alacak mı?
Alacaksın mı?
Kaç lira?
280 lira.
Alıyorum.
Alıyorum, alıyorum. <laughs>
Teşvikiye.
7.
Efendim?
Burada.
Yanımızda.
Ne?
Teşvikiye.
Ayfer gel, kocanın
Kimse
Alıyorum 260.
hürmetlerini, hizmetlerini gör.
Boşta.
Alıyorum.
Araziler, arsalar, her şey kal.
Dur 60'ını vereyim de 300 ver bana.
Ne vereyim?
Acaba haline bunları yeniyorsan hiç bakma.
60'ını.
Otur da kızım. Nasıl? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oo 140 alayım bir de Kasımpaşa'yı alayım. Dolap yeri de alırsam hemen <laughs> otele dikerim ben onu.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu bende zaten.
Sirkeci.
Aa.
Ayda.
Ben de 25 alayım enişte.
Haydarpaşa
Sen de mi?
Ben de.
başka, Sirkeci başka.
Ben ne lan, ben niye karıştırdım ben? Ben bir yerde gördüm.
Sirkecinin kirasını öde baba.
Bir yerde görmüştüm.
<laughs> 25 mi?
<laughs> Geçerken.
25.
10.
Ha, 25 ödeyeceğim.
Dur parayı bulayım kızım, bir dakika panik yapma, bende kart var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<laughs> Neyse ben
7.
3, 4, 5, 6, 28 lira da özleme ver.
He, bozukları ona ver.
Alayım enişte.
20 ver oradan. 1 liralardan 8 lira ver.
Kızım sen bela mısın karşımda ya?
Yok orada yok,
<laughs>
1 liralıklardan ver baba.
bozuk yok. Bir tane pembe ver.
7 var burada bana.
10 yap. 10 çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Tamam o zaman 5'i ver 5'i. Bunu şunun altına koyayım.
Oyna.
Ana ilk defa.
Diyorum.
101.
Bu kadar çıkmıyor.
301 çıkar çıkar.
Çıkar ama parası
Çıkma çıkma.
301 çıkmıyor mu? Bak satıyorum.
Sen de kalsın, alma.
301. <laughs>
302.
Ve o 302 geldi Burak Bey'den.
302.
Özlem.
Ya sana ne ya? <laughs>
Burak sen ne yapacaksın?
Evet 302 geldi.
Sen hep sarıyorsun da.
303.
303 ne ya, adam gibi arttırın şunu.
20.
Ya arkadaş benim çok para var ya. Bir yer alayım.
Ya sana.
310.
310 verdi.
311.
320.
320.
321.
330.
Oo 2.
331.
340.
Anam anam. Ya o kadar çıkma, tamam yeter hadi bırak.
341.
Bir Nişantaşı bu kadar
Ya 1 lira
Hadi
eder mi?
arttırmayın ya.
oyunu uzatmayın hadi.
350.
Oluyor lan.
350 verdi.
Al ya senin olsun, ne yaparsan yap.
Ver.
Allah
350'ye sattım.
Ev dikerler baba, ocağımızı
Allah.
Elimi öpene 350'ye
söndürürler.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
veririm.
Korkma, ben de <laughs> etiler almışım, bebekler
400,
Sıra kimde?
almışım ben.
5.
Ver 150. Ha.
Ha?
Gıcıklık var ya, sırf gıcıklık. Oyuna karışan kardeşin son dramı.
Yeni evli çiftlerle oyun oynanmaz arkadaşlar.
Aynen öyle. Oynamayın.
Bu çok takip ettiğiniz Tuğba Çirkef oyunu kaybetti. Bize çamur atıyor.
Evet.
<laughs> Oyunu yeni evli olarak biz kazandık ama bize çamur atıyor.
Normal hakkımızı aldık.
İşte çamur atmıyorum.
Ya.
Bak herkes mi yalan söylüyor? Özlem konuş orada.
E o da kaybetti çünkü.
Sizin yüzünüzden işte.
Kaybetmedim.
Bizi attım karını
Bıraktım ben oyunu.
E tabii ki
ucuzdan ver.
Ya biri kazanınca diğeri kaybeder yani.
birisi kazanacak ki. Birisi kazanınca biri kaybeder. Tabii ki de benim yüzümden kaybedeceksin.
Sen de kaybettin. Niye heves mutlusun o zaman?
Karım kazandım.
Çünkü sen kazandırdın.
Almanya'yla 10 devri girdi.
Akıl verdi.
O kazanınca ben de kazanmış sayıldım.
Tamam oldu.
Benim param vardı abla, ben batmazdım.
Oyunumuz bitti bu arada.
Belli oluyor tartışmada.
Aynen öyle. <laughs> Evet, mangalımızı da yaktık.
Nasılım? Evet, bu sıcakta mangalın başında durmak bana kaldı.
<laughs>
Kayınbiraderciğim kaçıp gezmeyi tercih etti. Bu işte bize kaldı. Yatanları da çek, yatanları da çek.
Evet, burada çalışanlar, burada da yatanlar. <laughs> Burada bir çalışanlar daha.
Yanıyor, yanıyor. Yeni geldi kaynıyor.
<laughs> İyi. Derin ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Tavuk. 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 Tavuk anneciğim.
Oo. <laughs> Şimdi
Adana fuarda şey kalmış çocuklar, bardak.
Emrah Bey ne yapıyor acaba orada? Flash flash flash. <laughs> Mangal yaparken objektiflere yakalandı. <laughs> Valide damat sohbeti.
Hı?
Neler konuşuyorlar acaba?
Orada et yapıyorlar ya. Anneannen sesini duydun ama anneannem duyuyor mu kimseyi kızım?
Vallahi hanım gibi oturmuş annem. <laughs>
Koyası gibi.
<laughs> Ne düşünüyorsun Tuğba'cığım?
Koyası gibi oturmuş diyor.
Ne düşünmüyorum ki. Kafamda bir sürü deli sorular diyormuşum. <laughs>
Kolayca çözemiyorum, değil mi? <laughs>
He.
He.
Burak güzel mi?
Güzel güzel. <laughs> Tamam, ne oluyor lan?
Üzüm, şöyle söğüş, salata, biber, tavuk. Şöyle turşucu da çekmiştim zaten. Oradan alınan turşuları şöyle bir tasa koyduk. Bulamadık bir tabak. Şöyle. Nasıl anneciğim? Eşim nasıl yapmış?
Çok güzel, ellerine sağlık.
Emrah da hala acıların çocuğu.
<laughs> Oradan kalkamıyorum.
Yapıyor.
Ha, Alper.
<laughs>
Yastığı yorganı şey yapar.
Özlem Hanım güzel mi?
Al onu şuna koyun.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Dur şöyle bir şey çekeyim ben.
Sen ne çekeceğim baba?
Ben Facebook'a koyacağım.
Biz
Sona kaldı.
Siz yersiniz yine.
alacağız, biz de siz alın.
Ve Emrah Bey'in son dramı.
Elime yıkayayım. Çöplük herhalde.
Derdimi çekiyor.
Evet.
Nasıl güzel uyuyor mi?
Pikniğin yorgunluğuna daha fazla dayanamadı.
Anam, siz Emrah'la iyi gideceğiniz hadi.
Kurban olayım. Ben de yüzüne koyayım.
Neyi aldın?
Bize fazla almışız, ne var ki?
Evet.
Yenilen pehlivan güreşe doymaz. İkinci round başladı.
Yok ya, saydım dedim yani.
Evet.
Evet sayın seyirciler.
Göreceksiniz şimdi.
Bakalım kim yenecek.
Beni karımdan ayırdılar. <laughs> Hile yaptığımız için.
Alper ben seni hiç yapmam.
Aslında her şey yolunda gidiyordu ama yenilgiyi kabul edemediler.
Ben eğlesem eğlenmem.
4, 5. Alayım Beyoğlu'nu.
Al Beyoğlu'nu.
Alayım Beyoğlu'nu. Keşke öyle kolay olsa. 140 lirayla Beyoğlu alsa.
Değil mi?
Evet, pikniğimizin sonuna geldik. Eve dönüyoruz. Önce bizim evimize gideceğiz. Üstümüzü falan alacağız. Derine de bir şeyler alacağız. Ondan sonra da kardeşimin evine geçeceğim ve ilk defa kardeşimde kalacağım. Şu an onlar da buradalar.
Evet. Misafirler bize geliyor. <laughs> Merhabalar.
Merhabalar. Evet. Kardeşimin evinde de birazcık çekim yaparım. Sonra vlogu bitiririm.
Günüm.
Aynen günümüzü sonlandırırız. Burada görüşürüz artık.